Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte beşinci sınıf üçüncü ünite birinci bölümü öğreneceğiz. Kuvvetin ölçülmesi konusunu bugün öğreniyoruz çocuklar. Evet, bugün hangi kavramları öğreneceğiz? Kuvvetin büyüklüğünün ölçülmesi ve kuvvet birimini öğrenmiş olacağız çocuklar. Evet, önce e, kuvvet nedir, itme çekme kuvveti nedir? Bunlara bir bakalım çocuklar. Günlük yaşamımızda bazı cisimlere itme kuvveti e, uygulayarak, bazı cisimlere de biz ne yapıyoruz? Çekme kuvveti uygulayarak cisimleri ne yapabiliyoruz? Hareket ettiriyoruz çocuklar. Bebek arabasını örneğin bu kişi ne yapıyor? İterek e, ne yapıyor? Hareket ettiriyor. Bazen yeri geliyor aynı cismin e, bebek arabasını çekerek de kendisine doğru çekerek de ne yapabiliyor? Hareket ettirebiliyor. Yani cisimleri bazen itme kuvveti, bazen de çekme kuvveti uygulayarak cisimleri ne yaparız? Hareket ettiririz çocuklar. Evet, e, örneğin salıncaktaki kardeşimizi sallarken e, salıncağın hızlanması için ne yaparız çocuklar? Arkadan böyle ittiririz ve itme kuvvetini ne yapmış oluruz? U, e, uygulamış oluruz. Eğer biz salıncağı durdurmak istersek ne yapmamız lazım? Böyle kendimize doğru e, çekerek bir çekme kuvveti uygulamamız lazım. Yani harekete ters yönde bir kuvvet uygulayarak e, bu salıncağı durdurabiliriz çocuklar. Evet, başka ne gibi örnekler verebiliriz dedik günlük hayattan. Bahçıvanları örnek verebiliriz çocuklar. Bahçıvanlar ot biçme makinesi, yani çim biçme makinesi ne yaparlar? Burada hareket ettirmek için ne yaparlar? Böyle itme kuvveti ve bazen de ne yaparlar? Çekme kuvveti uygulayarak buradaki otların ne yaparlar? Kesilmesini sağlarlar. Yani burada da yine itme ve çekme kuvvetini ne yapmış oluyor? Kişi kullanmış oluyor çocuklar. Evet, e, kuvvetin etkilerine bakalım çocuklar. Kuvvetin etkileri dediğimiz zaman aklımıza ne gelir? Kuvvetin ne gibi etkileri vardır? E, neler e, oluşturur? Bakalım. E, bir futbolcunun duran topu hareket ettirmesi için ne yapması lazım? Topa bir e, kuvvet uygulaması gerekir. Şurada gördüğünüz gibi kuvvet uyguladığı zaman top ne yapar? Hareket eder. Yani başka yönlere doğru hareket edebilir. Aynı şekilde e, üzerine doğru gelen e, tenis topuna raketiyle vurup topu karşı tarafa atan bir tenisçi de yine kuvvet uygulayarak topun ne yapmış olur? Yönünü değiştirmiş olur. Yani şöyle kendisine doğru gelen topa vurduğu zaman e, topun yönünü ne yapabilir? Değiştirebilir çocuklar. Yani kuvvet ne yapıyormuş çocuklar? Topun yönünü e, değiştirme e, etkisi yapabiliyormuş. Yani cisimlerin yönünü değiştiriyormuş. Başka ne etkisi var? Yukarıda verdiğimiz örneklerin de anlaşılacağı gibi cisimlere kuvvet uygulayarak e, cisimlerde çeşitli etkilere ne yapabiliyoruz? Neden olabiliyoruz.
Kuvvet nedir bakalım şimdi? Kuvvet çocuklar duran cisimleri hareket ettirebilen, yani bir cisim duruyorken onu hareket ettirebilen, hareket eden cisimleri de durdurabilen, cisimlerin işte hareketlerini hızlandırabiliyor. Yani giden bir cismi, örneğin bisikletli kişi burada gidiyor. Eğer giden bisikletli giden bir kişi arkadan tekrar kuvvet uygularsak bu cismin hızını ne yapmış oluruz? Arttırmış oluruz. Yani biz bunu hızlandırmış olabiliriz kuvvet uygulayarak. Aynı cismi yavaşlatabiliyoruz çocuklar. Yani ne yaparız? Giden cismin, yani hareket yönüne ters bir kuvvet uygularsam ben bu cisme ne yapabilirim? Bu cismi yavaşlatabilirim. Örneğin <coughs> buradaki arabayı e, hareket ettirmek için buraya doğru hareket, kuvvet uygularım. Bazen de bu tarafa doğru ne yaparım? Kuvvet uygularım. <coughs> Araba hareket halindeyken e, eğer ben arabayı tutarsam çocuklar ne yapmış olurum? Bu yani arabanın hareketini yavaşlatmış olurum. Sonra da ne yapmış olurum? Durdurmuş olurum. Ayrıca ne yapıyor kuvvet? Bakın cisimlerde şekil, yani şurada gördüğünüz gibi plastik şişeye biz böyle kuvvet uyguladığımız zaman e, bu plastik şişe ne olacaktır? Gördüğünüz gibi şekli değişmiş olacaktır. Aynı zamanda da ne yapıyormuş? Cisimlerin yönünün değişmesine neden olabiliyormuş. Yani şöyle bir özetleyecek olursak kuvvet ne yapıyormuş çocuklar? Cisimlerin yönünü değiştirebiliyormuş, cisimlerin şekillerini değiştirebiliyormuş, cisimleri hızlandırabiliyormuş, yavaşlatabiliyormuş. Ne yapabiliyormuş? Cisimleri durdurabiliyormuş. Bu etkileri ne yapmış? Sahipmiş çocuklar. Evet çocuklar, az önce anlattığım gibi kuvvetin etkilerinden e, hızlandırma ve yavaşlatma etkisini ne yapalım? Burada ayrıntılı olarak inceleyelim. Hareket halindeki bir bisikleti hızlandırmak için ne yapmamız lazım çocuklar? Ee, şurada bisiklet hareket haline bakın. Bu bisikletin hareket yönü bu tarafa doğru. Biz bu bisikleti hızlandırmak istiyorsak ne yapmamız lazım? Aynı yönde, yani bunun hareket yönüne aynı yönde bir kuvvet uygulamamız gerekir. Eğer bu şekilde bir kuvvet uygularsak bu cisim, bu bisiklet ne olur çocuklar? Hızlanır. Evet, şuraya yazalım. Bu bisiklet ne yapar? Hızlanır. Yani hareket yönüne e, paralel bir kuvvet uygularsak, hareket yönünde bir kuvvet uygularsak bu bisiklet, yani cisimler hızlanır. Tam tersine çocuklar bir durum düşünün. Şimdi buradaki şekle bakalım. Burada e, bisikletin yönü yine bu tarafa doğru. Ben bu bisiklete e, tam zıt yönde, ters yönde bir kuvvet uygularsam bu cisim ne yapar? Bu bisiklet yavaşlar. Yavaşlar. Veya e, yavaşlama sonucunda da ne yapabilir? E, durabilir. Evet, o zaman e, şöyle özetleyebiliriz hızlanma ve yavaşlamayı. Eğer çocuklar e, burada gördüğünüz gibi hareket yönüne, cisimlerin hareket yönüne aynı yönde, hareket yönüyle aynı yönde bir kuvvet uyguladığımız zaman cisimlere ne yapıyormuş? Cisimler hızlanıyormuş. Eğer durumun tam tersine cisimlerin hareket yönüne ters yönde bir kuvvet uyguladığımız zaman ne yapıyormuş? Cisimleri yavaşlatıp durdurabiliyormuşuz çocuklar.
Şimdi de çocuklar kuvvetin yön değiştirme etkisine bakalım. Ee, kuvvet uygulayarak hareketli cisimlerin ne yapabiliyormuşuz? Yönünü değiştirebiliyormuşuz çocuklar. Örneğin bisikletin gidonuna e, istediğimiz yönde bir kuvvet uygulayarak bisikletin yönünü ne yapıyoruz? E, değiştirebiliyoruz. Bize doğru gelen bir tenis topuna, yani aynı şekilde şurada gördüğünüz gibi bir tenis topuna e, bir kuvvet uyguladığımız zaman tenis topunun yönünü ne yaparız? E, değiştirebiliriz çocuklar. Yani e, kuvvetin yön değiştirme etkisi de vardır. Örneğin e, kornerden gelen topa kafa vuran bir futbolcu ne yapmış olur? Topun yönünü değiştirerek kaleye doğru yöneltmiş olur. Şimdi de kuvvetin şekil değiştirme etkisine bakalım çocuklar. Şekil değiştirme etkisi de vardır. Cisimlerin şekillerini değiştirmek için ne yaparız? Kuvvet uygularız. Örneğin çocuklar oyun hamurunun şeklini değiştirmek için ne yaparım ben bunlara? Buradan e, etrafından kuvvet uyguladığım zaman bu oyun hamurunun şekli ne yapar? Değişir. İstediğim şekle bunları ne yapabilirim? E, şekil verebilirim çocuklar. Poğaça, işte e, kurabiye veya börek yapmak için hamur da yine aynı şekilde burada istediğimiz şekli ne yapabiliriz? Verebiliriz çocuklar. Ayrıca e, seramik hamuruna, yani çamur dediğimiz seramik hamuruna kuvvet uyguladığımız zaman hamura istediğimiz şekli ne yapabiliriz? Verebiliriz. Yani çocuklar kuvvet uygulayarak cisimlere e, istediğimiz şekli verebiliriz veya cisimlerin mevcut durumlarını, e, şekillerini değiştirebiliriz. Buna örnek olarak işte kırılma, parçalanma ya da ezilmeyi bunlara başka türlü ne yapabiliriz? Örnek olarak verebiliriz. Evet çocuklar, şimdi de esnek cisimleri öğrenelim. Esnek cisimler nedir? Bazı cisimler esnektir. Ne, nasıl anlıyoruz esnek olduğunu cisimler çocuklar? Eğer bir cisme kuvvet uyguladığımızda kuvvet e, bu cismin şeklini ne yapıyor? Değiştiriyor çocuklar. Kuvvetin etkisi ortadan kalktıktan sonra cisimler eski şekline dönebiliyorsa çocuklar, biz bu cisimlere esnek cisimler diyoruz. Örneğin şurada yayla başlayalım. Şimdi ben bu yaya buradan e, yukarıdan aşağıya doğru bir kuvvet uygulasam ne olur? Yay aşağıya doğru iyice ne yapar? Sıkışır. Şu şekilde ne yapar? E, bir şekil alır. Ben bu kuvvetin etkisini bırakırsam, yani bu kuvveti e, etkisini ortadan kaldırırsam yay ne olacak? Eski haline şöyle geri dönüyorsa bu esnek cisimdir. Gelelim şimdi burada süngere. Şimdi süngere böyle elimi böyle bastırdığım zaman çocuklar, parmağımı bastırdığım zaman sünger ne olur? Böyle içe doğru bir çukurluk oluşturur. Ben parmağımı çektiğim zaman, buradan parmağımı çektiğim zaman tekrar eski haline geliyorsa, yani tekrar eski haline gelip düzeliyorsa bu, bu nedir? Yine esnek bir cisimdir. Aynı şekilde lastik var. Bakın lastiği de şöyle çektiğimiz zaman ne olur? Lastik şöyle bir durum alır bu.
Ben e, bunu kuvvetin etkisini tekrar ortadan kaldırdığım zaman lastik eski haline geliyorsa çocuklar nedir? Bu yine esnek cisimdir. O zaman şöyle özetliyoruz esnek cisimleri. E, bir cisme kuvvet uyguladığımız zaman cismin e, şekli değişiyorsa ve kuvvetin etkisi ortadan kalktıktan sonra kuvvetin etkisi ortadan kalktıktan sonra eski haline dönebiliyorsa çocuklar bunlar esnek cisimlerdir. Nedir? Yay, işte sünger, lastik veya plastik maddelerin çoğu nedir? Esnek cisimlerdir. Esnek olmayan cisimler nedir peki çocuklar? Esnek olmayan cisimlerden e, bazı cisimler esnek değildir. Esnek olmayan cisimlere uyguladığımız kuvvet ortadan kalktıktan sonra, yani örneğin bir cisme biz kuvvet uyguladığımızda cismin şekli burada olduğu gibi değişiyor. Tamam, cismin şekli değişti. Peki ben bu kuvveti ortadan kaldırdım. Yani kuvvet uygulamayı bıraktım. Cisim eski haline döndü mü çocuklar? Dönmedi. O zaman bu cisim nedir çocuklar? Esnek değildir bu cisim. Yani e, cisimlere uyguladığımız kuvvetin sonucunda kuvvetin etkisini ortadan kaldırdıktan sonra cisimler eski, eski şekline dönemiyorsa bu cisimler esnek değildir. <clears throat> Örneğin oyun hamuruna, e, konserve kutusuna, bakır tele veya pet şişeye bir kuvvet uygulandığında e, bunların şekli değişiyor. Bu kuvvetin etkisi ortadan kalksa bile bu şekiller eski haline dönemiyor çocuklar. O yüzden de onlara biz esnek olmayan cisimler diyoruz. Esnek olmayan cisimler çocuklar zaten e, ilk kuvvet uyguladığınızda ya kırılır ya eğilir ya da bükülür, eski haline geriye dönemez çocuklar. Evet çocuklar, geldik yer çekimi kuvvetine. Yer çekimi kuvveti nedir? Bakalım. Ağaçtan e, elmanın ya da bir yaprağın düşmesinin sebebi nedir? Yine insanlardan bağımsız gerçekleşen bir kuvvet. Yani burada hiçbir şeyin etkisi yoktur çocuklar. Ağaçtan bir elma düşerken nasıl düşer? E, kendiliğinden aşağıya doğru düşer. Yaprak nasıl düşer? Kendiliğinden aşağıya doğru düşer. Bunu birisi çekip aşağıya doğru indiriyor mu? Hayır. İşte bunun inmesinin sebebi çocuklar yer çekimi kuvveti. Yani yer çekimi dediğimiz şey dünyanın çekim kuvvetidir. Yani dünyayı bir mıknatıs gibi düşünün. Bütün cisimleri ne yapıyor çocuklar? E, kendisine doğru çekiyor. Bunu nasıl sağlıyor? Bakın akarsular uyguladıkları kuvvetin etkisiyle yeryüzündeki işte vadi, e, mağara gibi yeryüzü şekillerini ne yapıyor? Oluşturuyor. İşte volkanik kuvvet yeryüzünde değişikliklere sebep oluyor. Örneğin Nevşehir'de bulunan e, peri bacalarının oluşma sebeplerinden birisi de nedir çocuklar? E, volkanik e, sebeplerden e, ya da volkanik patlamalardan birisidir. Burada bakın suyun akış şekline göre ne olmuştur? E, vadiler oluşmuştur. Burada yaprağın yere düşmesi, burada e, rüzgar etki, rüzgarın etkisiyle saçların e, bu şekilde hareket etmesi, yine bunların hepsi çocuklar nedir? E, yer çekiminin etkisiyle meydana gelen e, etkilerdir çocuklar. Yani yer çekimi kuvvet dediğimiz kuvvet yerin cisimlere uyguladığı kuvvettir.
Evet, kuvvetin etkilerini öğrenmişti çocuklar. Ee, şimdi kuvveti nasıl ölçeceğiz? Kuvvetin büyüklüğünü çocuklar, e, kuvvetin cisimler üzerinde geçici e, şekil değiştirme özelliğinden, yani esnekliğinden faydalanarak ölçeceğiz. Yani cisimlerin esneme e, özelliğini kullanarak biz ne yapıyoruz? E, kuv-, kuvvetin büyüklüğünü ölçüyoruz. Nedir bu? E, bunun için sarmal yaylar. Biliyorsunuz yaylar neydi? Esnek cisimlerdi. İşte biz esnek cisimleri kullanarak kuvveti ölçeceğiz çocuklar. Kuvvetin büyüklüğünü ölçmek için kullanılan aletlere biz dinamometre diyoruz. Dinamometreler gördüğünüz gibi burada bir örnek dinamometre var. Bir de burada var, bir de burada var. Yani burada görüyorsunuz üç tane dinamometre çeşidi var. Genellikle dinamometrelerin içerisinde çocuklar ne var? Ee, bir yay var. Şurada gördüğünüz gibi esnek bir yay var. Şimdi bu yay e, <coughs> nedir? E, silindirik bir yapıya sahiptir veya silindirik de olmayabilir. E, biz bu silindir yapının üzerinde kuvvetin büyüklüğünü gösteren ne var? Şurada gördüğünüz gibi e, sayılar var. bir, iki, üç, dört, beş diye şeklinde nedir? Sayılar vardır. Dinamometrelerde arkadaşlar bir de şurada ne vardır? E, tutacak kısım vardır. Burada bir tutacak kısım vardır. Bir de burada cisimlerin asılacağı e, nokta vardır. Şimdi cisimleri buraya astığımız zaman ne olacak? Bu dinamometrenin yayı aşağıya doğru uzayacak. Dinamometrenin yayı aşağıya doğru uzadığı zaman e, buradaki rakamlar ne olacak? Yavaş yavaş e, artmaya başlayacak. Yani dinamometreye baktığımız zaman bu normal bir <laughs> dinamometre. Burada bakın dijital bir dinamometre görüyoruz. Bunun içerisinde de çocuklar burada ne var? Yine e, yay var. Göremiyoruz ama bunun içerisinde yine nedir? Burada yay mevcuttur. Bunun içerisinde de göremiyoruz ama burada yine bir e, yay mevcuttur. Bu da yine bir e, başka dinamometredir. Kantar olarak bildiğimiz e, dinamometre bu çocuklar. Yani e, insanların eskiden kullandığı kantar dediği e, ölçü aleti, yani e, kuvvet ölçme, yani ağırlık ölçme aleti olarak da ne yapılır? Bu bilinir. Evet çocuklar, kuvveti ölçerken e, nelere dikkat edeceğiz? Dinamometrenin kancasına e, asılan cismin e, kütlesi arttıkça yaya uygulanan kuvvet miktarı da ne yapar? Artar. Bunun sonucunda yayda meydana gelen uzama miktarı da ne yapar? Artar. Çocuklar, dinamometrelerin hassaslıkları, yani ölçebilecekleri maksimum kuvvet değeri birbirinden e, farklı olabilir. E, burada farklı olan zaten dinamometreleri görüyoruz. Bakın burada K, L, M, N diye dört çeşit dinamometre var. Şimdi dinamometrelere baktığımızda bunların e, ölçebileceği maksimum değerler farklıdır. Bu dinamometrenin ölçebileceği değer yani elli Newton. Bu dinamometrenin ölçebileceği maksimum değer beş Newton. Bu dinamometre ne yapıyormuş? yüz Newton ölçüyormuş. Bu dinamometrede ne yapıyormuş? yirmi beş Newton ölçüyormuş. Yani bu dinamometrelere baktığımız zaman hepsi farklı büyüklükte ne yapar? Kuvvetler ölçüyor. Şimdi bakın yüz Newton ölçen e, dinamometre de var. beş Newton ölçen dinamometre de var. Şimdi çocuklar e, bunların e, neden böyle ölçerler? Çünkü e, içerisindeki yaya bağlı bunların e, ölçme miktarları. Eğer Yay kalınsa çocuklar, kalın yay varsa içerisinde dinamometrenin, e, dinamometre e, fazla ağırlık e, yani kuvvet ölçebiliyor. Eğer ince yay varsa çocuklar, şöyle ince yay diyelim. Bakın ince yay varsa az e, ağırlık yani az kuvvet ölçer. Yani buradaki kuvvetleri ölçme miktarı içerisindeki yayların kalınlık ve inceliğine bağlı çocuklar. Şimdi kalın yay olan dinamometreler daha fazla ağırlık ölçer. İnce yay olan dinamometreler ise daha az ağırlık e, ölçebiliyor. Şimdi burada bir de hassaslıktan bahsettik. Hassaslık nedir? Hassaslık çocuklar daha az yani daha küçük cisimleri ölçebilen dinamometrelere biz hassas dinamometre diyoruz. Yani şimdi buradaki dört dinamometrenin içerisinde en hassası hangisi diye sorarsanız nedir? E, buradaki L dinamometresidir. Neden? Çünkü en az yani bu beş Newton'luk bir ağırlığı ne yapabiliyor? Ölçebiliyor. Yani az ağırlıkları, küçük ağırlıkları ölçtüğü için biz buna ne diyoruz? Hassas diyoruz. Yani e, dinamometreler içerisinde az ağırlık ölçen, zaten bunun yayı da incedir çocuklar. İnce yay biliyorsunuz nedir? Hassastır. O yüzden biz buna hassas dinamometre diyoruz. Evet, e, kuvveti ölçtük çocuklar. Kuvvetin birimi nedir? Şimdi onu öğrenelim. Dinamometrelerle ölçtüğümüz kuvvetin çocuklar e, büyüklüğü e, Newton dediğimiz birimle ne yapılıyor? İfade ediliyor. E, bu birim e, büyük N harfiyle ne yapılıyor? Gösteriliyor çocuklar. Bu sembolü. E, peki kuvvet birimi neden Newton? E, burada Newton dedik. E, bu da e, şuradan geliyor çocuklar. Newton aslında bir bilim insanının soyadıdır. Yani burada gördüğünüz, şekilde gördüğünüz temsil olarak resim burada verilmiş bilim insanının soyadıdır. Isaac Newton. Ee, Isaac Newton çocuklar elma ağacının altında otururken bir elmanın kafasına düşmesi sonucunda e, yer çekimi kuvvetinin varlığını ne yapmış? Keşfetmiş. Yani burada başına elma düşüyor ve buradan e, yer çekiminin varlığını ne yapıyor? E, buluyor, keşfediyor. Bu keşif ve bilime yaptığı katkılardan dolayı kuvvet e, birimine ne yapmıştır? Newton e, kendi e, soyadını vermiştir çocuklar. Yani Newton buradan geliyor. Demek ki kuvvetin birimi neymiş çocuklar? Newton. Sembol neymiş? Büyük N harfi. Bu kesinlikle çocuklar küçük olmayacak. Her zaman e, kuvvetin birimini biz büyük N harfiyle e, göstereceğiz ve e, birimleri hep büyük N şeklinde yazacağız. Evet, e, konumuzun sonuna geldik çocuklar. Konumuzun sonunda şöyle bir e, tekrar yapalım. Kuvvetin etkileri neymiş bakalım. Kuvvet nelere sebep oluyordu çocuklar? Cisimlerdeki yön değiştirmeye sebep olabiliyordu. Yavaşlamaya, şekil değişikliğine ne yapabiliyordu? Sebep olabiliyordu. Başka? Harekete sebep olabiliyordu çocuklar. Durmaya sebep olabiliyordu.
Hareket, e, durma veya hızlanmaya ne yapabiliyordu? Kuvvet bunların hepsine sebep olabiliyordu. Kuvvet neydi? İtme ve e, çekme kuvvetidir çocuklar. Yani itmeye de biz ne diyoruz? Kuvvet diyoruz. Çekmeye de ne diyoruz? Kuvvet diyoruz. Başka e, kuvvetin birimi neydi çocuklar? Newton. Newton'du ve ne yapıyordu? Büyük N harfiyle gösteriliyordu. Neyle ölçülüyordu kuvvet çocuklar? Dinamometre ile ölçülüyordu. Ve yine yer çekimi kuvveti dediğimiz e, kuvvette neydi? Bulunuyordu çocuklar. Evet, bu şekilde kuvveti ne yapmış olduk? Özetlemiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim çocuklar. Ee, konu anlatımlarına devam edeceğim. Ee, kanalımı takip etmeyi unutmayın çocuklar. Ee, tekrar başka e, derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.